Saat on bir haberiyle karşınızdayız. Maden işçisi faciadan iki dakikayla kurtuldu. on beş kişiden tek o sağ çıktı. Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na ait Amasra Müessese Müdürlüğü'ne bağlı maden ocağında dün akşam saatlerinde meydana gelen patlamada iki dakikayla kurtulan on dört yıllık maden işçisi Aydın Kalaycı'ya yaşadıklarını anlattı. on dört yıldır diğer işçilerle aile gibi olduklarını anlatan Kalaycı, eski üç yüz kutudan on beş kişiden tek kendisinin sağ çıktığını anlattı. Kalaycı, ilk çıkanlardanım, son iki dakikayla kurtuldum. Çok üzgünüm. Arkadaşlarımız şehit oldular. dört on iki vardiyasında çalışıyordum. Ocaktaydım. Olay mahallindeydim. Bir dakikayla da olabilir. beş adamla da olabilir. beş adım önümüzde meten de olabilir. Dünya karardı. Tekrar o madene girdim. Ondan sonra iki defa girdim. Sonra sabah beş sıralarında girdik. Allah'a şükür. Allah'a şükür kimse kalmadı. on dört yıldır bu madenlerde çalışıyoruz. İlk kez böyle bir şey yaşandı. Devam edeceğiz. Ekmek parası. Eksi üç yüz kotunda on dört kişi falandık. Oradan tek ben çıkabildim. on dört yıldan beri hep arka, e, akrabayız. Acısıyla tatlısıyla beraber yaşıyoruz. Birbirimize canımızı emanet ediyoruz. İlk kez böyle bir şey yaşıyoruz ve ocaklarımız dışarıdan yedi yirmi dört yaşanıyor. Öyle bir toz duman hayatımda görmedim. Lambayla önümü göremiyordum. Biz elimizden geleni yaptık. Arkadaşlarımızı bırakmadık. yirmi dört saattir buradayız. En son görevimizi yaptık. En son on üç on dört kişi kalmıştı. Gece ikide tekrar indik. Hepsini aldık. Ocakta kimse kalmadı diye konuştu. Dezenformasyon yasasının yirmi dokuzuncu maddesi meclisten geçti. Dün kavga çıkmıştı. Hükümetin sosyal medyada dezenformasyonun önüne geçmek için Cumhur İttifakı ortağı M H P ile birlikte hazırladığı ve T B B M M komisyonundan geçerek genel kurula gelen dezenformasyon yasası görüşmeleri devam ediyor. Halk arasında sosyal medya yasası olarak da adlandırılan teklifin dün gece görüşleri kısmında çıkan tartışmalar sonucu ertelenmesiyle bugün tekrar görüşmelere başlandı. İçeriğinde yalan haberi yayma suçuna hapis cezası getirilmesi nedeniyle teklifin en tartışmalı maddesi olan yirmi dokuzuncu madde genel kurulda yapılan konuşmalardan sonra oylanarak kabul edildi. Dezenformasyon yasa teklifindeki tartışmalı yirmi dokuzuncu madde genel kurulda yapılan konuşmalardan sonra oylanarak kabul edildi. Dezenformasyon yasa teklifindeki tartışmalı yirmi dokuzuncu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Söz konusu maddede şu ifadeler yer alıyor. Sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgi, kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılacak.
Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı olur mu? Muharrem İnce'nin şartları. Memleket Partisi Genel Başbakanı Muharrem İnce, Bursa'nın içini İznik ilçesini ziyaret etti. İnce, gazetecilerin Millet İttifakı'nın adayı kim olmalı sorusuna onu bilmiyorum ama Memleket Partisi'ni soruyorsam Muharrem İnce olacak yanıtını verdi. Kılıçdaroğlu'nun şansının sorulmasının üzerine bunu bilmiyorum, barometre değilim diye yanıtlayan İnce'nin konuşması sırasında buradayım diye bağıran bir çocuğa da şu anda ben konuşuyorum, öğretmenini dinle dedi. Muharrem İnce konuşmasını şöyle, şöyle sürdürdü. Yalancı anket şirketleri toplumu manipüle ediyor. Hepsini yazmışlar. Bir tek Memleket Partisi yok. Sonra da diğerleri diyor beş nokta altı. Bunlar sokak ankettir. Türkiye'yi karış karış geziyorum. Yarın İstanbul'dayım. Allah'ın izniyle biz bu ipi gözleyeceğiz. Altılı Masa'nın adayı olur musunuz sorusuna da yanıt veren İnce, şartlarım var. Bir, bana oy verecekler. İki, sandıkta oy ver, vermemezlik yapmayacaklar. Hazineden aldıkları paraları harcayacaklar. Kendi afişleri değil, Cumhurbaşkanı adayının afişlerini asacaklar. Sandıklara sahip çıkacaklar. Seçim gecesi iftira atmayacaklar. Seçim gecesi neredeydin deyip sandıklara sahip çıkmayıp sonra da seçim gecesinden itibaren yıpratmaya başlamayacaklar. Seçimden sonra ola ki kaybedersek tuvaletin önüne oturmayacaklar. Bana yakın olan insanları partiden atmayacaklar. Bunları yaparlarsa kabulüm dedi. Bakan Vedat Bilgin'den dikkat çeken asgari ücret zammı çıkışı. yirmi bin T L olsun derim ama asgari ücret ve E Y T ile ilişkin hükümetten önemli açıklamalar gelmeye devam ediyor. Milyonlarca çalışan ve emekli alma, olmayı bekleyenler Aralık ayını bekliyor. Bakan Bilgin, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu tarafından dördüncüsü Divan Kuruçeşme'de düzenlenen ortak paylaşım forumunda programın moderatörü Didem Arslan Yılmaz'ın sorularını yanıtladı ve açıklamalarda bulundu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin, asgari ücretle ilgili olarak Aralık ayında enflasyonun tahribatını ortadan kaldıracak bir düzenleme yapacağız. Asgari ücret yirmi bin lira da olsun diyebilirim ama işverenin ödeyebileceği bir rakam olması lazım. Kamuoyundaki asgari ücret söylentileri gerçeği yansıtmıyor dedi. Sosyal devlet olarak yüksek enflasyon kaynaklı ekonomik maliyetin çalışanlar ve emekçiler üzerinde yansımasını engellemek mecburiyetinde olduklarını dile getiren Bilgin şunları kaydetti. Bizim uyguladığımız sosyal politikaların esnasında da bu var. Hem özel sektör ve kamudaki toplu sözleşme süreçlerine bakış açımız bu, hem de asgari ücretlere gelir transferi yapmaya çalışıyoruz. Geçen yıl Aralık sonunda yap- yaptığımız Aralık sonunda yaptığımız tarihi asgari ücret artışıyla yüzde elli artış yapıldı. Daha önemli olan da asgari ücrete kalan olan tüm ücretlerden verginin kaldırılmasıdır. Temmuz'da da zam yaptık. Yeterli mi bu? Enflasyon karşımızda, karşısında yetersiz. Onun için Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayında yeniden toplanacak. Enflasyonun emekçiler üzerindeki tahribatını ortadan kaldıracak bir düzenleme yapacağız.
Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, Kavcıoğlu'ndan faiz açıklaması. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu, Ankara Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Gürsel Baran'ın makamında ziyaret etti. ATO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları Temel Aktay ve Halil İbrahim Yılmaz ile Yönetim Kurulu Sayman üyesi Ülke Karakuş, Yönetim Kurulu üyeleri Nuh Acar, Halil İlik, Süleyman Ekinci, Nihat Uysallı, Ali Yıldız ve Fatih Çetinkaya'nın da bulunduğu ziyarette konuşan ATO Başkanı Baran, dünya ekonomisinin pandemiden bu yana sıkıntılı bir süreç yaşadığını belirterek genel zorlukların üzerine Türkiye'nin ayrıca coğrafyasından kaynaklanan sıkıntılar yaşadığını hatırlattı. Baran, Türkiye zorlu bir coğrafyada yıllardan beri sorunlarla mücadele ettiği halde ekonomik ve siyasi istikrarını koruyarak dünyada güvenli bir adı olarak kalmayı başaran bir ülke dedi. T B B verileri paylaştı. Ciddi artış var. Kredi kartında batık sayısı bir milyonu aştı. Satın alma gücünde yaşanan düşüş nedeniyle en temel harcamaların bile kredi kartları, krediler ve hesaplarla karşılanması banka borçlarında ciddi artışa yol açtı. Sürücünün haberlerine göre, Sözcünün haberlerine göre Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi verilerine göre Ocak-Ağustos iki bin yirmi iki döneminde bireysel kredi veya bireysel kredi kartı borçlarından dolayı yasal takibe intikal etmiş kişi sayısı bir milyon doksan bir bin kişi oldu. Yasal takip işlemlerinde en sert artışın ise kredi kartlarında yaşandığı gözlendi. Bireysel kartı, kredi kartı borçlarından dolayı yasal takibe intikal etmiş kişi sayısı altı yüz on üç bin oldu ve iki bin yirmi bir yılında Ocak-Ağustos döneminde bu sayı üç yüz on bir bin kişiydi. Bireysel kredi borcundan dolayı yasal takibe intikal etmiş kişi sayısı ise aynı dönemde yedi yüz kırk sekiz bin kişi oldu. Bu sayı ise geçen yılın aynı döneminde altı yüz doksan dört bin kişi olarak açıklanmıştı. AK Partili belediye kayyum atlandı. Belediye başkanının mazbatası iptal edildi. Afyonkarahisar merkeze bağlı AK Partili Gebeceler Belediyesi'ne Vali Yardımcısı Ali Rıza Çalışır kayyum olarak atandı. Afyonkarahisar'da Gebeceler Belediye Başkanı Hüseyin Toğluk'un rahatsız silah taşıma suçundan ceza alması sonrası mazbatası iptal edildi. AK Partili meclis üyelerinin yeterli çoğunluğu say- yeterli çoğunluğu sağlayamadıkları için katılamadıkları meclis toplantılarından da sonuç alınamadı. Bunun üzerine Afyonkarahisar Vali Yardımcısı Ali Rıza Çalışır belediyeye kayyum olarak atandı. Gebeceler Belediyesi'nin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Sayın Valimiz Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı'nın tensip, tensipleriyle belediye başkan vekili olarak belediyemize atanan Sayın Vali Yardımcısı Ali Rıza Çalışır bugün itibariyle görevine başlamıştır. Kasabamıza hayırlı uğurlu olsun inşallah denildi.
AK Parti'nin başörtü teklifi belli oldu. Hayati Yazıcı, yirmi dördüncü maddeye bir cümle ekleyeceğiz. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı katıldığı bir televizyon programında gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Başörtüsü konusunda çalışmaların devam ettiğini belirten Yazıcı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin teklif vermesinden sonra bu konu Cumhurbaşkanımız tarafından talimatlandırıldı ve bu çalışmayı sürdürüyoruz. Bu alan bizim bildiğimiz bir alan, bu alanda yorulduk, çok çile çektik ve bu alanda gerçekten travmaya maruz kalmış ailelerin dramlarını gördük. Şahitlik yaptık. Kendi hanelerimizde de bunlara benzer şeyleri yaşadık. Ama bu sorunu biz çözmüştük aslında. Yani Türkiye gündeminde başörtüsü diye bir sorun kalmamıştı. Çünkü uygulamalar yıllardır uygulanan aşağı yukarı seksenli yıllardan bu yana Türkiye'de başörtüsüyle alakalı özellikle eğitim öğretim hakkının engellenmesi konusundaki baskıcı uygulamalar yasal dayanaktan yoksundu. Ne anayasal düzeyde ne kanun düzeyinde herhangi bir norm olmaksızın fiili bir durum vardı. Durduk yerde bir sorun üretildi diyen Yazıcı, madem, madem ki hala risk var, tehlike ve var diyorsunuz, bu konudaki yasaklayıcı uygulama geri döner kaygısı hususu var deniyor. Sözüm ona güya bunu gidermek için bir kanun düzeyinde düzenleme öneriyorsunuz. Doğrusu bu düzenlemenin anayasal düzeyde yapılması, çünkü hak ve özgürlükler, hak ve özgürlük kataloğunda yer alması gerekir. Bunun yer alacağı yer de anayasadır açıklamasında bulundu. Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu A B D'ye göz kırpıyor. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu'nun A B D ziyaretini Orhan Gazi'de yaptığı açıklama ile yerden yere vurdu. Muharrem İnce, Bursa gezisine başladığı Orhan Gazi'de esnaf ziyareti yaptı, yaptı. Buralardaki vatandaşlarla bir araya geldi. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Orhan Gazi'de yaptığı açıklamada Memleket Partisi olarak ne Amerikacı ne de Rusçu olmadıklarını belirterek önce bunu belirtelim. Dünyada bir savaş var. Ukrayna-Rusya savaşı. Biz e, Tayyip Erdoğan'ın ekonomi, eğitim, tarım, mülteci politikalarını beğenmiyoruz. Yerden yere vuruyoruz, eleştiriyoruz. yirmi yıldır eleştiriyoruz. Ama bu savaştaki tutumunu doğru buluyoruz. Ukrayna-Rusya savaşında taraf kalmayı, bir bloktan yana olmamayı doğru buluyoruz. Bu geçmişte denendi. İkinci Dünya Savaşı'nda İsmet Paşa Türkiye'yi savaşa sokmadı. Biz farklı bir siyasi partiyiz. Doğru bildiğimizi doğru, yanlış bildiğimizi yanlış diyoruz. Ama gidip Amerika'da Ukrayna'nın tarafında olmalıyız deyip Türkiye devletinin tarafsız kalıp arabulucu politikasını yerle yeksan etmek, Amerika'ya göz kırpmak. Bunu çok tehlikeli buluyoruz. Bunu biz çok tehlikeli buluyoruz. Amerika'ya gidip Ukrayna'dan yana olmalıyız demek, biz Amerika'dan yana olmalıyız demektir. Yunanistan'daki üslerden yana olmak demektir. Mahkemeden Flash Selahattin Demirtaş kararı.
Ankara Bölge Adliye Mahkemesi'nin bozma kararının ardından yeniden Ankara yirmi beş Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya, duruşmaya Demirtaş tutuklu bulunduğu cezaevinden video konferans aracılığıyla bağlandı. Avukatları ise mahkeme salonunda hazır bulundu. Eski H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş terörle mücadelelerde görev alan kamu görevlisini hedef göstermek suçundan iki yıl altı ay yıl hapis cezasına çarptırıldı. Demirtaş hakkında takdiri indirim uygulanmadı. Selahattin Demirtaş suç örgütlerinin korkutucu gücünden yararlanılarak tehdit etmek suçlamasından ise beraat etti. AK Partili Aydemir, Kılıçdaroğlu'nun A B D'deki sekiz saati meçhul. Aydemir mecliste düzenlediği basın toplantısında Kılıçdaroğlu'nun A B D ziyaretini eleştirdi. Kılıçdaroğlu'nun A B D ziyareti sırasında kamuoyundan saklanan sekiz saatlik zaman dilimi olduğunu ifade eden Aydemir şunları kaydetti. Kılıçdaroğlu'nun ne yaptığı bu sekiz saatte? Bu sekiz saat meçhul. Bu sekiz saatte o gizli görüşmelerini yaptı. Temenna çaktı A B D'ye, A B D'li yetkililere. Emrinize amadeyim dedi. Bir de orada Soroslu vakıflara toplanan yaptığı da aşikar oldu. Dahası FETÖ terör örgütünün konuşladığı zeminden geçtiğine dair söylentiler de var. Aydemir bir gazetecinin C H P'nin dezenformasyonla mücadele yasasını anayasaya mahkemesine götüreceğini anıt, anıt, anı, anıtması ile üzerine dezenformasyonla mücadele yasasını bunların A Y M'ye götürmesinden doğal bir şey görmüyorum. Bunların hayatları bu. Biz bunu toplumsal başarı, barışı temin için yapıyoruz. Derdin ne senin kardeşim diye konuştu. T H Y ve bakanlık harekete geçti. Şehit ve gazi yakınları için indirim uygulanacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Türk Hava Yolları arasında imzalanacak protokolle tüm şehit yakınları, gazi ve gazi yakınlarına bilet ücretlerinde indirim yapılması planlanıyor. Protokolde halen uçak biletlerinde iç hatlarda yüzde yirmi ve Türkiye çıkışı dış hatlarda yüzde yirmi beş oranında indirim uygulanan engellilerin de seyahat ajantalarına gitmelerine gerek kalmadan internetten bilet alabilmelerine imkan sağlanacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Türk Hava Yolları arasında tüm şehit yakınları, gazi ve gazi yakınlarına uçak biletlerinde indirim uygulanması ve hak sahiplerine kolaylık sağlanması amacıyla biletlerin internet üzerinden alınabilmesini öngören protokol imzalanacak. Boş dairelerin fotoğraflarını çeken kadın üç kişiyi altmış altı bin beş yüz lira dolandırdı. Edinilen bilgiye göre apartmanlardaki boş daireleri tespit ederek fotoğraflarını çeken A S, fotoğrafladığı evleri internet üzerinden sahte kiralık daire ilanları vererek kiraya çıkardı. Bu yöntemle üç vatandaşı altmış altı bin beş yüz T L dolandıran kadını yakalamak için Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri harekete geçti. Operasyon, operasyon düzenleyen ekipler kadını yakalayarak gözaltına alırken yapılan incelemelerde ise A S'nin sekiz farklı suçtan aranması olduğu tespit edildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan A S adliyeye sevk edildi. Öt- Haber bültenimiz burada bitmiştir. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.